Sevgili Bir Yuvam Olsun izleyicileri, geldik karar anına. Biliyorsunuz bu anlarda neler oluyor, neler yaşanıyor. Artık izleyenler çok iyi biliyor değil mi İrem?
Evet, bence de.
Sizler de iyi ki varsınız bu arada. Sizlerin de güzel enerjileriyle ailelerimizi yuva sahibi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ben tabii İrem'i bekliyordum. Ailemizi aldı, götürdü, iki tane daha ev gösterdi. İzninle sormak istiyorum. Evler nasıldı?
Evler gayet güzeldi. Beğendik. Beğendiğimiz oldu, beğenmediğimiz oldu. Onları kendi aramızda değerlendireceğiz.
Kiralar hoşnut oldum, ettim size.
Yani ortalama, yani yüksek olan da vardı, bütçeye uygun da vardı. Onu kendi aramızda bir ortak karar varacağız inşallah.
Evet.
Müslüm bayağı ben kararsızım diyor. <laughs> Yani.
Evet. Evet.
Biz onu ikna ederiz.
O zaman isterseniz şöyle yapalım. Bir 5 dakika kendi aranızda bir konuşun, bir karar verin. İrem'i seçeceğiz diye kararınızı verin. Biz de sizi
Ucuz teknikler.
<laughs> Biz de Yiğit'le sizi burada bekliyor oluruz, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Tamamdır o zaman. İrem'in 3. evi diyorlar.
Bir yaptı.
Yok hiç.
Müslüm birinci ev dedi. Ağzından şöyle bir şeyler çıktı. Ben dil okuyorum.
Hı.
Sessiz sessiz böyle. KUP yani Yakuplu dedi. Birinci evim benim Yakuplu'daydı, Beylikdüzü. En güzel bölgelerden bir tanesi Yakuplu.
Hı.
Yakuplu kent ormanı var bir kere. Orman var ya benim gösterdiğim bölgede.
Tamam, ben de zaten çok uzak bir yerde göstermedim Yiğit.
Sen nerede gösterdin?
Ben de Beylikdüzü ve çevresinde gösterdim zaten.
Şimdi bu bizim için çok önemli bir karar.
Evet.
Tek ikimiz de yokuz.
Evet.
Kayınvalidem aynı zamanda sen gelip gideceksin. O yüzden toparlamak gerekirse birinci evden bir başlayalım.
Başlayalım, evet.
Evet.
Yiğit Bey'in birinci evi.
Ben şöyle düşünüyorum. Benim gözüme çarpan giyinme odasının küçük oluşu oldu. O da hallolur diye düşünüyorum.
Evet, alırlı. Bir de alarm sorunu vardı o evde, birinci evde.
Öyle.
Ama çok ferah bir evdi ya.
Evet, merkezi konumda.
Yiğit Bey'in ikinci evinde de gayet hoştu. Zaten hepimiz de aynı fikirdeyiz diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Fakat bütçemizin üstünde.
Biraz daha aidatı yüksek ama.
Bayağı üstünde, evet. Ev güzel, manzaralı ama bütçemizin üstünde.
Evet.
Bugün ben kazanıyorum ya, banko.
Ya bakalım şimdi sen her defasında aynı şeyi söylüyorsun. Bence bekleyelim. Onlar da şimdi bize zaten döner, kararlarını bildirir. Onları bekleyelim diyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu dört evden hangisini seçecek? Kendi aranızda lütfen konuşur musunuz? Birazdan karar anında siz de kendi aranızda değerlendirmenizi yapın.
O zaman biz de sizlerle beraber ailemizi bekliyoruz.
İrem Hanım'ın birinci evindeki mutfağındaki fayansları biliyorsunuz ki ben beğenemedim, sindiremedim.
Ama geniş, geniş, ferah bir ev değil.
Merkezi konumdaydı da.
Onu da ikinci evi için düşündüğüm beni temizliği zorlayacak gibi geliyor.
Metrobüse falan da yakın.
Yoksa her şey tas tamamdı. Bir banyosunda onu da evet konuşmuştuk zaten.
Ha, duşakabini diyorsun.
Şimdi ne diyoruz biz? Onu bir toparlayalım artık çünkü ben çok heyecanlıyım gerçekten.
Evet.
Az çok hangi eve karar verdiğimiz açık yani.
Evet.
Aynı şeyi düşünüyoruz. O zaman hadi yanlarına geçelim.
Hadi.
Bizim yuvamız Yiğit Bey'in birinci evi.
Yani <laughs> konuşamadım, kaldım.
Kelimelere gerek yok. Adeta bir emlak sanatı icra etmiyor muyum ya?
Olsun. Yani üzüldüm açıkçası. Çünkü benim ilk evimden çok umutluydum. Yani onu beğeneceğiniz, çünkü odanın, evlerin, odaların büyüklüğü gayet iyiydi. Ama hayırlısı. Yani evet, o %100 bir dahaki sefere de.
Bir dahaki sefere. Nasılsa bol bol bize başvuran var ve bol bol yuva sahibi yapmaya devam ediyoruz yani.
Evet.
Ben kendime bundan sonra hatta gel seni de katıyorum, emlak sanatçısı olarak değiştiriyorum. Evet. Bu arada hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz Yiğit Bey. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İnşallah orada da uzun vadeli oturup çocuklarınız da olur. Çocukları da ablamıza yakın, annemizle beraber
İnşallah. Aynen.
İnşallah.
büyütürüz diyoruz.
Bu arada Yiğit'in gösterdiği evi ben de çok merak ediyorum. Ailemizin seçtiği evi isterseniz buyurun beraber izleyelim. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz ama şimdi bizler de bölümü kapatmak zorundayız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.